Ulan Niyazi, Niyazi!
Ne oldu Dursun, hayırdır?
Hayır ula hayır.
E hayırdır?
Ula ben hayırdır diyorum, sen de hayırdır diyorsun ya.
Yahu kardeşim anlatamıyorum galiba. Hayır hayır demene ben hayırdır diyorum.
Ula ben de hayırdır diyorum işte de.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya kardeşim sen hayırdır dedin ya.
Ula tamam kes, konuşma fazla. Dinle beni.
E, e, tamam dinliyorum, anlat.
Senden şahidim olmanı istiyorum.
Ne? La evli değil misin yoksa?
Ula yok ne evlenmesi kardeşim ya, kafayı mı yedim? Kanlım temelle düello yapacağım. Artık hangimiz ölürse. Bu düelloda senden şahidim olmanı istiyorum.
Ah, şimdi anladım. La olurum tabii, olurum tabii. E, bir an evleneceksin diye ödüm koptu.
Nasıl?
Ne olacak halim? Yine bir yerde düştüm, kırıldı kolum.
Püh! Allah müstakını versin. Sabah sabah bu kadar içilir mi oğlum? Lan bir leş gibi içki içmişsin lan, alkol kokuyorsun lan.
Abi, ben seni çok seviyorum bir kere.
He.
Öpeceğim.
Hayır, hayır.
Öpeceğim.
Hayır sen beni öpme. Hayır.
Ya abi, leş gibi alkol kokuyorsun ya. İçme şu zıkkımı abi ya.
Ben mi alkol kokuyorum? Lan alkol kokan sensin oğlum. Lan Narin kardeşim, sen kendi kendine söz vermedin mi? Bir daha içki içmeyeceğim, alkol kullanmayacağım diye tövbe etmedin mi lan?
Kim? Ben mi?
Yok, deden.
Mehmet abi aşk olsun. Bu laflarını dedem duymasın, çok darılır. Benim dedem hiç alkol almaz ki tövbe etsin.
Bırak oğlum şu dedeni. Bırak şu dedeni oğlum.
Bırakamam Mehmet abi, ben dedemi. Bırakamam, çok seviyorum dedemi.
Ya Narin kardeşim, bak bu alkol senin bedenine, sıhhatine zararlı diye doktor senin alkol almanı engellemedi mi lan?
Abi, Mehmet abi. Dün o engel gitti abi, bitti.
N- nasıl yani?
Hani bu doktor var ya, benim doktor alkolü engelledi ya. Dün sizlere ömür o doktor. Zahidem kur.
Deme la!
Kadın intihar etmiş. Çocukları kanser olmuş. Eve haciz gelmiş. Aç ve susuzlar. Sokakta kalmışlar.
Kimseleri yokmuş.
Eller yukarı, bu bir soygundur. Şşş, sana diyorum sana, eller yukarı, bu bir soygundur.
Ne soygunu ya?
Vallahi bırakamam bacı, bu benim ilk soygunum.
Ya insanlar nelerle uğraşıyor, sen de burada soygun yapıyorsun.
Niye, ne oldu ki?
Daha ne olsun ha, daha ne olsun? Kadın intihar etmiş, çocukları kanser olmuş ve eve haciz gelmiş. Daha ne olsun ha?
Ya kusura bakma bacı ya. Vallahi ben bir ben bir rezillik yaptım bacı ya. Senin başına gelen de pişmiş tavuğun başına gelmez bacı ya. Kusura bakma ya. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Bacı sen sakın intihar etme bacı. Ben senin yerine intihar ederim zaten. Bu rezillikle ben bir daha yaşayamam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sakın üzerime gelme bacı. Sakın üzerime gelme bacı. Bana yaşamak haram oldu artık. Yaşamak istemiyorum bacı. Yaşamak istemiyorum ya.
İyi de sen niye içtin ilacı şimdi?
Ya bacı, senin çocukların kanser olmuş, kocan kendisi intihar etmiş, ondan sonra bankadan haciz gelmiş. Sen ise intihar mektuplarını yazarsın. Bense seni soymaya çalışırım bacı. Ha bunu düşündükçe kendimi kahrediyorum. Vallahi yaşamak istemiyorum da. Allah beni de, Allah beni de ya.
İyi de ben evli değilim ki ve benim çocuklarım da yok.
Yok mu?
Yok.
Ama sen demedin mi ki çocuklarım kanser olmuş, kocam intihar etmiş diye?
Yok. Şimdi ben e, bir kitap okuyordum, tamam mı? Oradaki kahramanın karısı intihar ediyor. Çocukları da kanser oluyor ve eve de haciz geliyor.
Yapma ya. E, ha benim az önceki içtiğim ilaç neydi bacı?
Vallahi o kalp ilacıydı. Ben doğuştan kalp hastasıyım. Umarım sende de aynı hastalık vardır. Yoksa kalp krizi geçirebilirsin.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.